Günaydın, hayırlı sabahlar, selamlar, sevgiler. Şimdi sabah yürüyüşüne çıktık. Şöyle dün e, sabah ve akşam yürüdük. Akşam da yürüyüş yaptık biz. Sonra işte bundan sonra sürekli yürüyüşümüz yapılacak, hep yapacağız. Spor yerine yürüyüş yapıyoruz. Arada spor da yaparım. Da yürüyüşü biraz uzun süreli yaptık. Hani böyle tam bir saat boyunca yürüdük. yirmi beş dakika değil. Gerçekten şöyle şu göbeğimin toparlandığını hissettim. Baya baya iyi oldu. Bir saat önce, bir saat sonra hiçbir şey yemedim ama arkasından biraz çok kaçırmışım, acıkmışım tabii, çalışıyor ya metabolizma. Metabolizmayı çalıştıran <laughs> şeyler arayıp geziyoruz ya işte yürüyüş. Baya baya iyi oldu. Benim hoşuma gidiyor böyle yürüyüş yapmak. Biraz bacaklar, kaslar ağrıyor ama zamanla geçer o da. Şimdi daha yeni başladık çünkü. Böyle hem bir enerji veriyor, hem böyle iyi düşünmeni sağlıyor yürüyüş falan filan. Sokaklarda fazla kişi yok. Saat şu anda kaç? Yedi buçuktu galiba. Arabalar gidiyor geliyor falan. Hani tek tük kişiler var. İşe gidenler var ama çok kalabalık değil. Şimdi biz yine sahile şöyle bir uzun süre yürüyeceğiz. Sahil kenarında. Bu sene ilk defa şeyimi uzattım. Ee, yürüyüşümün süresini uzattım. Geçen sene hep yirmi beş dakikada kalıyordu. Eh bu da fazla bir hani toparlıyorsun da o kadar. Bu sene bir de günde iki, iki kez olur. Yani akşam can sıkıntısından şöyle dolaşıyoruz falan. Neyse ben kapatayım biraz sonra. Şimdi şöyle yürüyoruz, daha bir on dakika oldu. Ondan sonra ben tabii böyle şey falan giydim. Böyle askılı falan giydim. E, dışarı bir çıktım. Buz gibi. Ondan sonra eşim yukarıya çıktı. Ona dedim bana bir şey mont getir madem. Mont getirdi, giydim vallahi. Şöyle şort, altım şort. Altı şişhane üstü bilmem ne hane işte. Öyle giyindim. De sabah soğuktu da evin orası bir de ısınmak için yine. Güneş de vuruyor. <laughs> Sıcak oldu. Aboy.
Biz bu yürüyüşü her gün yapıyoruz işte. Günde bir saat yürüyüş, bir saat ibadet, bir saat yemek. Ne yetti üç saat. Bir saat dinlenme dört. E sekiz saat uyuyorsun zaten gece yedi. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E yirmi dört saat toplam. Hadi üç saat gezsek. Kaçta? on bir, on iki, on üç, on dört. on saati daha bulamadım. on saat ne acaba? Demek ki dinlenme bir üç saat falan buluyor. Gece oturmaları var işte. Çay keyfi, o da bir üç saati buluyor. Kaç oldu? Hadi on beşte, on altı, on yedi, on sekiz. Arada bir dinlenme gündüzleri on dokuz, yirmi. dört saat, hadi yarımşar saat ekle diğerlerine. Bu günlüğümüz böyle işte. Şöyle güzel güzel yürüyoruz. Şöyle sahilden gidiyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Şöyle denizin güzelliğine bak, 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 bak. Şöyle soğuk olunca girilmiyor, bomboş. Bak şu güzelliği çekeyim mi? Hı?
Yukarıdan gelen su nasıl birleşiyor bak.
Ha, ben de onun için durdum ya. Boğaçayı'ndayız şu anda. Güvercin mi onlar? Baksana güvercinlere. Karşıda da martı mı o yukarıdakiler? Martılar var. Şu şeye bak, güzellik. Güzelliğe. Su hemen gelmesin diye böyle önüne şey set yapmışlar. Yukarıdan aşağıya. Şöyle yürüyenler var işte. Sabah sabah. Öyle. Şöyle dönüş yoluna geldik. Orada birisi balık tutuyor. Orada büyük bir şey var. Dalga gibi bir şey çıkıyor arada. Şöyle denize bakmaktan kendimi alamıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu an, an itibariyle biz ee, galiba otuz dakikadayız. Şimdi dönüyoruz tekrar. Bir otuz dakika daha gideceğiz. Topu topu bir saat yürümüş olacağız. Şöyle. Şöyle yürüyeceğiz.
Hala yürüyoruz, hala yürüyoruz. Hala yürüyoruz. Şöyle deniz çok güzel. Diyorum, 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 masmavi. Tükür tükür. Şöyle. Tek tek insanlar gerçekten geliyor, gidiyor falan. Onlar artık yürüyüş mü yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Köpekler havlıyor gene bak bak. Birisi oradan gidiyor, birisi buradan gidiyor. Bakalım. Herhalde biz de karşıya geçeceğiz. Bu gidişle. Koş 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 karşıya geçelim biz. Şöyle bisiklet yolundan <laughs> geçtik.
Hadi. Vallahi.
Dur. Allah'ım herkesin elinde bir köpek var. Ben anlamadım bu işi. Bu taraftan gitmek daha mantıklı.
Şuradan çimden gidelim ya çimden.
He?
Nereden gidelim?
Ya belediye bir ilgilensin ya bu köpeklerle.
Gelmiyorlar ya buradan.
<laughs> Her yerde bir köpek ya. İnsandan çok köpek var. Zahmet olacak ama. Yürüyüş mü yapıyorum, köpeklere mi bakıyorum anlamadım ha. Bak belediye müdahale etsin deyince uslandı bizim şey. Bizimki. Yanımızda yürümeye başladı. Hah. Gökyüzü kadar güzel ben. Güneş kadar sıcak ben. İnsan kadar cana yakın ben. Neydi başka? Deniz kadar şefkatli ben. Ben, ben, ben. Yeşillik kadar verici ben.
Hayatımdaki her şeyi güzelleştirmeye çalışan yine ben, yine ben. Dün so- torunu sevmeye gittik işte. Torunun gazı var yine. Ondan sonra e, biz torunu seveceğiz, kucağımıza alacağız. Yok kucağa alınca alışıyormuş da bilmem neymiş de. Oğlum dedim alırım ben kucağıma. <laughs> Çocuk birkaç gündür gazı var, hiç şey yapmıyor, tedirgin. E, hiç kucağa almıyorlarmış alışmasın diye. Ya şurada aldığımız bir beş dakika o değil yani. Aldık. Kucağımda şöyle birazcık yatırdım. Yani çocuk babaannesini istiyor. Ben ne yapayım? Beni istiyor yani. Kucağımda uyuyor. Bir de ben yıkadım ya. Alıştı herhalde. Hani yanlış anlamasın bizim çocuklar da. Biraz dedikodunuzu yaptım. Dedikodunuzu yaptım. Doğruya doğru, ne yapalım. Seveceğiz diyoruz, gidiyorsun. Seveceksen kucağına alacaksın, seveceksin değil mi azıcık? Aa. İşte biraz sevdik. Sevemedik. Kucağıma aldım, uyudu zaten. Bir gaz hali vardı. Böyle bağırıyor. Ah falan yapıyordu. Sonra ben kucağıma alınca biraz böyle uyudu. Enes de şey yapıyor işte. Oğlum ya anne kucağa alıştırıyor. Ondan sonra biz bizler hiç durmuyor falan. Hep ağlıyor falan diyor. Ya meğerse bana alışıyormuş da Barlas. Benim haberim yok. Çocuk hep beni istiyor. Ben ne yapayım? Allah Allah. <laughs> Dedeyi unuttu artık. Bu arada bayramı da atlattık. Ah benim yeğenlerim beni aramadılar bu bayram ya. Yeğenlerim size sesleniyorum. İzliyorsanız eğer beni bana ulaşın. Hala diye, teyze diye. Bayram mübarek olsun geçmiş deyin. Geçmiş bayram mübarek olsun deyin. Bak kızıyorum size ha. Her bayram ararken bu bayram niye aramadınız? Ha? Niye niye? Hadi. Sizin aramanızı bekleyeceğim. Bir tane yeğenim aradı, Merve. Doktor yeğenim aradı sadece. Başka da arayan soran yok.
Hala yürüyoruz. Senin söyleyeceğin bir şey var mı? Ha?
He?
Nasıl gidiyor? Yürüyüş iyi mi? Bıktın mı halin şeyinden?
Yürüyorum işte.
Hanımın seni çok mu yürütüyor? Ha, iyi geçiyor mu yolculuk?
Ya iyi geçiyor.
Bir şey cümle kursana.
İyi geçiyor yolculuk. Yürüyorum işte ya.
Tamam, benle ilgili bir sorunun var mı?
Güzel.
Hani açıkça söyle bak.
Yok Ayşe ne sor? Ne sorun Ayşe?
Gerçekten.
Ayşe Allah.
Mesela ne yapmam lazım?
Yürüyoruz Ayşe, ne sorun olacak?
Sabah sorgusuna başladık. Oh. Amanin, amanin, amanin. Amanin, amanin, amanin. Gayet güzel. Hadi selamlar, sevgiler.
Allah.
Bu kadar yeter. Ne yapacağız biz şimdi? Çay içeceğiz. Bir yerde oturacağız. Sonra bir yer şey alacağız. Simit poğaça gibi bir şey alacağız. Kahvaltı yiyeceğiz. Bu kadar. Hadi bakalım. Selamlar. Yürüyüşten geldik. Ee, şöyle simit poğaça aldık. Hemen yanına hazır bir şeyler koyuvereceğim. Kahvaltımızı yapacağız. Çay dolduruyorum da ona bakıyorum. Şöyle sabah çay eşim yemiş bisküvit koymuş oraya da. Biraz bulaşıklarım var. Şöyle çayımı demledim. Hadi bugün değişiklik olsun. Şöyle mum yakayım.
Burada sigara içiliyor ya, sigara içerken şey olsun diye yani böyle çekiyormuş mumlar. Onun için aldım. Hemen masayı şöyle sileceğim. Bir taraftan şöyle şeyi de sileyim. Ah, elimi yaktım. Şortum şöyle toparlandı. Yani bir gün yürümeyle toparlandı şey, e, göbek. Şimdi bir gün daha yürüyeceğim. Her gün. Biz her yaz yürüyoruz, daha az yürüyoruz. Ama işte şimdi e, yarın falan da yürüyeceğim uzun süre. Sonra e, bir gün yürüyeceğim, bir gün yürümeyeceğim. Bir gün arada spor yapacağım. Şöyle biraz silmeye çalıştım buraları. Şu şeylerimizi koyayım. Şöyle daha bir düzenli kahvaltı yapıyoruz bununla. Şöyle. Şöyle kaymak koyacağım. Ya mumların yanına nasıl koyacaksam o da var. Zeytini bu sefer şöyle koyayım. Olmaz mı? Zeytini bu sefer şöyle geçen gün poşette kalmıştı. Piknikte öyle, öyle koyayım. Bugün böyle hazır kaplarda koyuvereceğim, tamam. Başka ne vardı? Çikolatayı koyayım. Bunları şöyle açayım. Sonra reçel koyacağım ama ya. Reçel koyayım. Nerede reçel kaplarım? Artık benim şeylerim kaplara girmeyi ben gösteremiyorum size. Kendimi gösteriyormuşum ya. Şöyle. Böyle hazır kapları alıp koyuvereceğim kahvaltıya.
Tamam. Şöyle bir tereyağımı da koyayım. Başka? Başka başka domates koyacağım. Onu doğrayacağım. Domates. Çatallarımı koyacağım. Şöyle. Şunu da herkes çikolata falan filan şey yapar. Yer. Şuna domates koyacağım. Sonra bugün böyle olsun. Bardaklarımı hazırladım. Tamam. Çayımı da demledim. Şöyle bardak altlarımı da koyayım. Hı. Şöyle herkesin simitini tabağına koydum. Hı. Şu bayağı önceden kalan bir turunç reçeli. Aa, başka? Aa, patlıcanım şey olmuş, bayatlamış, atacağım. Bir şey daha alacaktım burada. Şöyle biraz bal var. Buna ilave edeyim ben. Şunu atıyorum. Canımız çekmedi, yemedik. O da bayatlamış. Şöyle.
Şu an alınacaklarımız var. Çay alınacak. Ondan sonra çöp poşetimiz bitmiş. Sonra bugün ne pişireceğimi bilmiyorum. Alınacaklar. Nasıl? Mum eşliğinde kahvaltı güzel. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle. Hı. Bu böyle ortada dursun. Şöyle. Tereyağını şöyle koyayım. Ya da çikolata böyle dursun. Tamam. Bal şöyle dursun. Domates salatalık böyle dursun bence. Çikolata şöyle dursun. Fındık ezmesini Rana sever ya, şöyle alsın. Bu reçel. E bu da reçel. Koyacak yer bulamıyorum şu anda. Şöyle. Şöyle Miray da yer. Tereyağını pek yenmez. Ondan sonra kaymak burada. Bal burada. Aynen böyle bizim kahvaltımız hazır ama çayın demlenmesini bekleyeceğim.
Şöyle. Tamam. Şöyle bir çay doldurdum da daha demlenmemiş. Kuşların yemini unuttum bu arada. Böyle güzel bir sabah. Evet, evet. Biz geleli kaç saat oldu? Bir saat oldu mu? Ben on dakika uzandım içeride. E, on dakikadır da hazırlıyorum. yirmi dakika. on dakikada orada oturduk, on beş dakika. yirmi otuz beş dakika. Bakayım saate bakacağım, ona göre bakacağım. Kahvaltı yapacağız. Haydi bakalım. Selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Allah huzur, mutluluk, iman versin herkese.